Herkese merhaba. Hepimizin yakından tanıdığı, milyonlarca kişinin severek takip ettiği ünlü YouTuber'ların evrim niteliğindeki değişimlerini merak ettiniz mi? Biz de bu videoda gördüğünüzde sizleri şaşkına çevirecek YouTuber'ların eski ve yeni hallerini derledik. Ailemize katılmak için kanalımıza abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. Meryem Can, Atakan Özyurt, Bilal Hanci, Fatih Yasin, Duygu Köseoğlu, Orkun Işıtmak, Enes Batur, Berkcan Güven, Danla Bilic, Barış Özcan, Deli mi Ne, Alper Rende, Baturay, Fırat Sobutay, Furkan Yaman, Merve Özkaynak, Ruhi Çenet, Başak Karahan, Şeyda Erdoğan, Duygu Özaslan, Uras Benlioğlu, Reynmen, Burak Güngör, Berk Coşkun, Murat Abi G F. Bize göre en çok değişen ünlü Türk YouTuber Enes Batur'dur. Sizce en çok değişen ünlü YouTuber kim? Bunu yorumlarda belirtirseniz seviniriz.